Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Ryan Garcia ile ilgili önemli bir haberimiz var. Ryan Garcia 26 yaşında emekli olacağını açıkladı ve buna bazı sebepler gösterdi arkadaşlar. Bu haberin detayını sizlerle paylaşacağım. Ekran görüntümde de gördünüz. Tabii ki bundan sonraki haberlerimizi tamamen önce yazılı olarak tercüme ediyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz çok kısa bir süre sonra web sayfamız aktif hale gelecek. Dolayısıyla buradaki haberleri aynısını web sayfamızda arşivlemiş olacağız. Hatta çok daha fazlası olacak web sayfamızda. Dolayısıyla herhangi bir boksörün geçmişi ve geleceğiyle ilgili hemen hemen tüm bilgilere ulaşmış olacaksınız arkadaşlar web sayfamız sayesinde. Hemen Ryan Garcia ne tür açıklamalar yaptı, bunları sizlere aktarmak istiyorum. Ryan Garcia 21. maçında WBC hafif siklet başlangıç kemerinin sahibi olmasına rağmen 26 yaşında bokstan emekli olacağını açıkladı. Çünkü genç yıldız bundan sonraki yaşamında Amerika'da nefret ve kafa karışıklıkları ile mücadele ederek insanlara farklı şekillerde ilham vereceğini sebep olaraktan gösterdi. 22 yaşındaki Garcia kısa sürede spordaki en heyecan verici yeteneklerden birisi oldu. Ocak ayı başında İngiliz boksör Luke Campbell'i yıkıcı bir nakavtla mağlup ettikten sonra WBC başlangıç kemerinin de sahibi oldu. Namağlup rekora sahip olmasına rağmen genç yıldız boksör uzun bir süreli kariyer planlamadığını belirtti ve Kasım 2020'de yapmış olduğu bir açıklamada 26 yaşında herkesi yendikten sonra emekli olacağını belirtti. Ve Garcia bundan sonra ne yapmak istediğinin de ana hatlarını çizerek bu niyetini yeniledi. Garcia Sirius XM Boxing'e yaptığı açıklamada insanlara farklı bir şekilde ilham vermeye devam edeceğim ve Amerika'daki nefret ve kafa karışıklığına karşı mücadelede üzerime düşeni tamamen yapacağım. Kaliforniya'da doğan yükselen yıldız geçen hafta ABD Kongresi'ndeki ayaklanmalar nedeniyle Amerikan Başkanı Donald Trump'a da göndermelerde bulundu. Garcia, naçizane düşünceme göre Donald Trump nefrete ilham verdi dedi. Garcia, söylediklerimi nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum. Kötü şeyler söyledikten sonra söylediklerini unutturmaya çalışması hiç hoş değildir. Şunu düşünün, kötü bir şey söylüyorsunuz ve sonra bu söylediklerinizi örtmeye çalışıyorsunuz. Kötü söylediğiniz her neyse bu unutulmadı. Bir kesim insanlar bir başka insanları şaşırtmaya çalışıyorlar. İşte kafa karışıklığı da buradan meydana geliyor. Çünkü o bir şey söyledikten hemen sonra konuştuklarını örtbas etmeye çalışıyor. Bunlar doğru davranışlar değildir. İşte bu sebeple insanların kafaları karışıyor.
Yaptığınız her şey bir gün mutlaka açığa çıkacaktır. Bana güvenin. Bu bir başka dövüş olacak. Geç kalmış sayılmayız. Bu büyük bir mücadele olacak. Bu mücadeleyi de kazanacağım. Bana güvenin dedi Ryan Garcia. Luke Campbell karşılaşmasından zaferle çıkan Garcia 26 yaşındaki Gervonta Tank Davis'e meydan okumuştu. Büyük muhtemel Garcia'nın bir sonraki rakibi Gervonta Tank Davis olacak. Garcia'nın meydan okumasına Twitter hesabından anında cevap veren Gervonta Tank Davis, kapa çeneni ve hazır ol dedi. Böyle bir tweet atmıştı ama Davis'in bu tweetini kısa bir süre sonra silmesi de dikkatlerden kaçmadı. Arkadaşlar haberler bu şekilde. Tabii ki Ryan Garcia çok farklı açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Yani MMA'ye geçmeyi planlıyor 26 yaşında. UFC'ye geçmeyi planlıyor. Tabii ki buradaki yapmış olduğu açıklamalar olumlu açıklamalar. Çünkü para benim hedefimde yok diyor arkadaşlar Ryan Garcia. Böyle bir düşünceye sahip. Tabii ki şunu hemen belirteyim arkadaşlar. Yani Ryan Garcia ve Teofimo Lopez her ikisi de çok daha genç. Yani Lopez 23 yaşında, Garcia 22 yaşında. Dolayısıyla bunlar çok genç ve bu çocuklarda çok fazla özgüven var arkadaşlar. Bu da tabii ki henüz daha yenilginin tadına varmadılar. Yenilginin tadını bilmiyorlar. Yenilgi nedir? Onu henüz tatmadılar. Ve dolayısıyla da çok fazla bir özgüvenleri var ve bu yapılan açıklamalar biraz bana göre özgüvenle ilgili. Yani daha henüz tam bir boksör olamadı. Yani düşünce olaraktan. Çünkü daha bunlar henüz böyle hani teenager dedikleri böyle hani böyle ergenlikten böyle artık yetişkinliğe daha henüz ulaşamamış düşüncedeki o genç çocukların düşüncesi, işte dünya barışı gibi, ne bileyim insanlara işte yardım etmek gibi bu tür şeyler düşünüyor. Tabii ki bunlar güzel şeyler elbette ama ben pek Ryan Garcia'nın 26 yaşında bokstan emekli olacağını düşünmüyorum. Çünkü 4 sene var ve bu 4 sene içerisinde de yani bu siklette, hafif siklette çok enteresan, çok tehlikeli çocuklar var. Lomachenko hala burada. Siklet düşmeyeceğini söyledi. Dolayısıyla Gervonta Tank Davis ve Devin Haney gibi isimler var. Stevenson gibi isimler var. Ve dolayısıyla bu adamların hepsini birer maçla geçecek mi? Bu tabii ki bunlar zaman içerisinde konuşulacak şeyler. Teofimo Lopez var keza, çünkü o da henüz daha siklet yükseltme kararı almadı biliyorsunuz. Ve Ryan Garcia'ya baktığınız zaman bugün yenilgi tattığı zaman aynı şeylere ben düşüneceğini zannetmiyorum. Çünkü boksör yenilgiyi yaşadığı zaman biraz daha gerçekçi olmaya Çok daha işini ciddiye almaya başlıyor arkadaşlar. Yani biz bunları kimde gördük? Mesela yakın bir tarihte biz bunu Anthony Joshua'da gördük. Geriye doğru baktığımız zaman zaten 90'lı yıllara, 80'li, 70'li yıllara indiğiniz zaman isimler saymakla bitmez. Dolayısıyla boksörler yenilgi yaşadıkları zaman bana göre olgunlaşıyorlar. Bana göre çok daha farklı bir bakış açısıyla düşünüyorlar diye ben şahsen öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu arada tabii ki film teklifleri geliyor Ryan Garcia'ya arkadaşlar. Çünkü popüler bir isim. Yani baktığınız zaman sosyal medyada çok fazla takip edeni var. Bu tabii ki diğer ünlüler tarafından da dikkat çekiyor. Biliyorsunuz Mike Tyson'la bir mülakatta bulundu. Dolayısıyla da genç yıldız arkadaşlar ve hedefimde para yok. Hedefinde böyle ünlü olmak var. Böyle insanların kalbini kazanmak var. Alçak gönüllü olmak var diye açıklamalarda bulunuyor. Tabii ki rakipler çok sıkı. 135 pound'da gerçekten çok sıkı rakipler var. Bakalım bu rakiplerin hepsini 4 yıla sığdıracak mı? Bu arada birinden birine giriyoruz arkadaşlar. Conor McGregor'la ilgili de bir karşılaşması konuşuldu Ryan Garcia'nın. Ama tabii ki bu açıklamaya da ben her an her yerde herkesle karşı karşıya gelirim dedi. Tabii ki o maç boks maçı mı olacak yoksa UFC kurallarına mı göre olacak, MMA mi olacak? Herhangi bir güreş geçmişi olduğunu ben zannetmiyorum Ryan Garcia'nın. Tabii ki açıklamalar bu yönde değerli arkadaşlar. Ben de bunu sizlerle paylaşma ihtiyacı hissettim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle esen kalın diyorum.